Şu anda Zübeyde Hanım Caddesi'ndeyiz. Burası Ada Simit'ten Umut Hastanesi'ne karşı kadar yaklaşık bin iki yüz metrelik bir caddemiz. Burası Altınordu'da trafik yoğunluğunun önemli bir yükünü çekiyor. Burasının asfaltı yaklaşık iki sene önce yapıldı. Ancak yan kaldırımlar ve ışık aydınlatması yapılmadığı için halkımızın da kullanmasını güçleştiren önemli eksiklikleri vardı. Sayın Bakanımızın da talimatıyla bu bin iki yüz metrelik caddeyi hem sağını hem de solunu olmak üzere hem kaldırımlarını yaptık hem de aydınlatmalarını yaptık. Şu anda bu caddemiz bir hizmete girdi ve şu anda gördüğünüz gibi de ışıl ışıl bir caddemiz. Tüm dünyayı etkisi altından koronavirüse rağmen Büyükşehir Belediye'miz Başkanımız Hilmi Güler'in öncülüğünde çalışmalarına hızlı bir şekilde devam ediyor.